Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere harika bir yapay zeka aracından bahsediyor olacağız. Bu yapay zeka aracıyla artık yüzünüzü göstermeden YouTuber olabilirsiniz ya da sattığınız ürünlere, işte bir ürün satıyorsanız, bir hizmet satıyorsanız güzel içerikler üretmeniz için de size ilham olacak bir siteyi aslında anlatıyor olacağız. Bu siteyi sadece gerçekten YouTuber olmak olarak da düşünmeyin. İnsanlara ulaşmak için bir araç olarak düşünebilirsiniz. Bir kendi alanınızda içerik üretiyorsanız bu siteyi mutlaka kullanmanız gerekiyor. Bakın sitemizin adı Pippit A I arkadaşlar. Bu sitenin CapCut'la bir bağlantısı var. Size birazcık böyle anlatacağım bu siteyi ve bu siteyle birlikte sizler de artık YouTube'a, Instagram'a, Twitter'a içerikler üretebilecek ve insanlara ulaşabileceksiniz. Öncelikle yapmanız gereken bakın şu Pippit A I'ya üye olmak arkadaşlar. Üye olduktan sonra işte bir Google hesabınız varsa hızlıca üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra bakın şu avatar videosu var. Bu avatar videosuna tıklıyoruz. Avatar videosuna tıkladıktan sonra bakın site birazcık yavaş açılıyor bu arada. Bize onlarca, yüzlerce bir avatar sunuyor. Yani videolarımızı, içeriklerimizi seslendirecek insanları sunuyor arkadaşlar.
Welcome, welcome to, welcome,
Sizler buradan istediğiniz kişiyi seçebilirsiniz.
welcome, welcome to.
Buradan bakın giyim tarzından, pozdan, sahneden de filtreleyebilirsiniz. Harika bir özellik.
Welcome to Pippit.
Mesela biz şu arkadaşımızı seçelim.
Let's create something amazing together.
Ya da birazcık daha gerçekçi olsun diye şu arkadaşımızı seçelim arkadaşlar. Hani daha böyle insan görüntüsü olsun diye. Öncelikle bakın ne yaptık? Bu avatara geldik ve uygulaya bastık.
Welcome.
Uygulaya bastıktan sonra bakın metni düzenleye geliyoruz. Şimdi ChatGPT'yi açıyoruz ve ChatGPT'ye şöyle bir şey yazıyoruz. Ben YouTube'a otuz saniyelik bir YouTube Short videosu hazırlamak istiyorum. İş dünyası ile ilgili bana içerik fikirleri verir misin? Bakın o da şimdi bize bir fikir veriyor. Sizin çok vaktinizi almamak için e, vereceği işte en basit fikri yapıyor olacağım. Şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım bize ne verecek? Başarılı insanların yaptığı üç şey diyelim. Başarılı, başarılı insanların yaptığı üç şey. Bana otuz saniyelik bir yazar mısın YouTube Shorts için? Bakın sizler bunu yaptığınız zaman, yani sizler bu videoyu hazırlayıp yüklediğiniz zaman, şöyle yapayım, sadece metne ihtiyacım var. İhtiyacım var. Sizler bu videoları hazırladıktan sonra ve yükledikten sonra göreceksiniz ki binlerce insana hızlıca ulaşabiliyor olacaksınız. Bakın metni düzenleye geldim. Düzenle kısmından bunu ekledim. Kaydet dedim. Kaydet dedikten sonra da birazcık bekliyor arkadaşlar. Şöyle birazcık sesimizi kısalım.
Ve bakın arkadaşlar şimdi yükleniyor. Yüklenirken de şu detaydan da bahsedeyim sizlere. Bakın burada alt yazı tipini de seçebiliyor olacağız. Bunu da birazdan göstereceğim. İsterseniz hani buradaki sarıyı kullanabilirsiniz, şu fontu kullanabilirsiniz. Yani saniyeler içinde, bir dakika içinde bu videoyu hazırlamış olacağız ve yükleyebileceksiniz. Bu yüklenirken de şu an oluştururken de arkadaşlar şu detaydan da bahsedeyim sizlere. Bakın heh, şu anda oldu. Bir dinleyelim.
Başarılı insanlar şanslı değil, sadece bazı şeyleri doğru yapıyorlar. Bir.
Şu an böyle birazcık kasıyor bilgisayar çünkü web üzerinden birazcık kasıyor ama siz bunu indirdiğiniz zaman birebir neredeyse dudak senkre-, e, senkronu da aynı şekilde doğru şekilde çıktığını göreceksiniz. O yüzden hani şu anda birazcık donduğuna bakmayın. Siz bunu yaptıktan sonra bunun çok güzel bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Bakın sonra videoyu dışarıya aktara basıyoruz. Burada ne yazacağız? İşte başarılı insanlar diyelim. Şöyle yapalım. Filigranlı çıkarıyor ama ilk üç ücretsiz kullanımı oluyor. Yani sizler farklı hesaplar açarak da bu filigranlı ücretsiz kullanmaya devam edebilirsiniz ya da plus alabilirsiniz. Çözünürlük yedi yüz yirmi yapalım. En ideali o oluyor. Ve sonra indire basıyoruz arkadaşlar. İndire bastıktan sonra bu artık indiriyor ve siz bunu YouTube Shorts'a yükleyebiliyorsunuz. Bakın bir dakika içinde yüzünüzü göstermeden size özel bir YouTube kanalınıza özel içerik ürettik. Şimdi sizden ricam gerçekten şu. Birincisi, öğrendiğiniz bu şeyleri sadece öğrenmekle kalmayın. Şimdi ben size anlattıktan sonra sizler de bu videoyu deneyin ve bu videoyu denedikten sonra hemen YouTube'a, Shorts'a, Instagram'a bir şeyler yükleyin arkadaşlar. Ne olacak? İnsanlara hızlıca ulaşabiliyor olacaksınız. Bu ne işe yarayabilir? İşte YouTube'dan para kazanmanızı sağlayabilir ya da bir ürün ya da hizmet satıyorsanız daha fazla insana ulaşabilirsiniz. Ya da işte, e, kendi alanınızda uzmanlaşmak istiyorsanız bu alanla ilgili içerik üretmenizi sağlayabilir. Yani siz diyelim ki lojistik sektöründesiniz. Lojistikle ilgili içerikler üretip lojistikle ilgili insanları o topluluğa katabilirsiniz. Bu da sizin sektörünüzde daha başarılı olmanızı sağlayacaktır. Şimdi bir diğer detayı da paylaşayım arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenin ve aklınıza takılan bir soru varsa, yorum varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Biz o sorularınızı mutlaka cevaplıyor olacağız. Yani sorunuz varsa sorunuzu yazabilirsiniz. Açıklama kısmında bir yapay zeka eğitimi linki var. O eğitime katılabilirsiniz. Yapay zeka becerilerinizi sertifikalandırabilirsiniz ve bunu LinkedIn'de paylaşabilirsiniz. Şu anda hep altını çiziyoruz. Yapay zekayı kullanabilen insanların öne çıktığı bir dünyaya gidiyoruz ve çoğu insan Yapay zekayı hala kullanamıyor. Hala birçok yapay zeka aracından bir haber. Bu da birazcık emek istiyor arkadaşlar. Birazcık çalışmak istiyor. O yüzden bu eğitime katılıp diğer yapay zeka araçlarını da öğrenebilir ve hayatınızı daha kolaylaştırabilirsiniz. Ve becerilerinizi sertifikalandırıp C V'nize ekleyebilir ve LinkedIn profilinizde paylaşabilirsiniz. Mutlaka bize yazın sorularınızı. Bizler sizi mutlaka yönlendiriyor olacağız. Kanala da abone olun çünkü çok güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. Her gün yeni içerikler olacak. İş dünyası ile ilgili, işte, e, yapay zeka ile ilgili, satışla ilgili. Yani iş dünyası için sizin için faydalı olacak her şeyi bizim kanalımızda bulacaksınız. Biz de her gün sizin için içerik üretmeye gayret edeceğiz. Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.